Hipodrom kelimesi Grekçe'de at anlamına gelen hippos ve yol yarış pisti anlamına gelen dromos sözcüğünden türer. Günümüz Sultanahmet Meydanı'nda bulunan Antik İstanbul Hipodromu'nun yapımına İmparator Septimus Severus döneminde M.Ö. 193-211 yıllarında başlanır ve İmparator Constantinus döneminde yani M.Ö. 307-337 yıllarında büyütülerek tamamlanır. Kent halkının dörtte birini ağırlama kapasitesi olan hipodrom yaklaşık 45.000 metrekarelik ölçüsüyle antik çağın en büyüğüdür. Bizans döneminde önemli günlük aktivitelerden olan araba yarışları için inşa edilen hipodrom, farklı oyunların oynandığı, çeşitli yarışların ve gösterilerin gerçekleştiği, siyasi ayaklanmaların başladığı, savaşların sonunda ganimetlerin yığıldığı günlük yaşamın en canlı yeridir. Hipodromda gerçekleşen yarışların bir süre sonra eğlenceden çok siyasi ve dini bir rekabet arenası haline gelmesiyle renklerin ayırt edicilikten çok insanların tuttukları partileri ifade eder hale gelmesi eş zamanlıdır. Öyle ki milattan sonra 532 yılında aristokrat kesimi temsil eden maviler ve tüccar kesimi temsil eden yeşillerin imparatorluğa karşı ayaklanması tarihe Nika isyanı olarak geçer. Yarış arabalarının çevresinde döndüğü spina bizlere hipodromun uzunlamasına olan aksını gösterir. Üzerinde bulunan dikili taş, örme sütun ve yılanlı sütun gibi anıtlarsa bazı noktalarda görüş açısını kısıtlar ve bu durum heyecanın artmasına neden olur. Bugün Sultanahmet Meydanı'nda görebileceğimiz bu eserler Roma İmparatorluğu'nun günümüze ulaşan kültür miraslarıdır.